Zamanlar savaş belli bir dönem sürdü, bitti. O zamanlar belki elde imkan yoktu. Ama bugün tam 57 tane Müslüman ülke, İslam ülkesi var. Bütün petrollere Müslümanlar sahip. Yeraltı madenleri, yerüstü kaynakları, stratejik konumlar, milyarlar dolarlar, saraylar, uçaklar, İHA'lar, SİHA'lar hepsi var. Bu kadar güçlüsün. Müslümanlar belki de tarihinde hiçbir dönem bugünkü kadar güçlü değillerdi. Bugünkü kadar mali imkanlara sahip değillerdi. Ama buna rağmen yanı başımızda bir millet topyekün katlediliyor, bir millet topyekün soykırıma uğruyor. Bizler de üzülüyoruz, dövünüyoruz. Elbette üzüleceğiz. Ama bizi esas yakan, hani baltanın ağacın baltaya sapın benden dediği gibi, bu cinayetlerin Müslümanların desteğiyle işleniyor olması en acısı da bu. O Siyonist katiller bölgede çok küçük bir azınlık, bir ada aslında. Etrafı Müslüman ülkelerle çevrilmiş, kuşatılmış. Deseler ki biz hava sahamızı kapatıyoruz, biz sularımızı kapatıyoruz, gemilerin geçemez dese, biz sana gönderilen o yakıtların girmesine müsaade etmiyoruz dese biter. Hiç gizli bir tarafı yok. Halen o katil İsrailli uçakların tankı ülkemiz üzerinden gönderiliyor. Üretici biz değiliz. Azerbaycan, Kırgızistan üretiyor. Ama Türkiye aktarma istasyonu olarak kullanılıyor. Zaten Partisi eğer bu dönem mecliste olmasaydı emin olasınız ki kesinlikle bu iki yüzlü tavrı dünya bilmeyecekti. Aynısını 2008'de 2014 savaşlarında da yaptılar. Biz Filistin'in yanındayız, katil İsrail dediler ama gemilerle her türlü tedarik zinciri devam etti. Bugün de olduğu gibi önce inkar ettiler, yok dediler, azalttık dediler, yasakladık dediler ama halen devam ediyor. Halen Türkiye'den çıkan gemiler ya Kıbrıs Rum kesimine, ya İtalya limanına, ya İskenderiye veya direkt Siyonist katillerin limanlarına gidiyor. Geçen ay Türkiye'den Filistin'e tarihin en yüksek seviyesinde mücevherat gönderilmiş. Yani Allah aşkına kimi kandırıyorlar? Savaşın ortasında o her gün bomba yiyen insanlar altın bilezik mi alıyor Allah aşkına?
Kurşun geçirmez camı kim alıyor? Çimento, demir çelik malzemeleri kime gidiyor? İşte her şey ortada. Elbette acımız son derece büyük. Kelimeler kifayetsiz ve çok acı tarafta şu ki adım adım, adım adım Gazze yok ediliyor. Bir millet yok ediliyor ama bundan sonra hedef neresi? Hedef Nil'den Fırat'a kadar ki bütün toprakların işgali, Büyük İsrail Devleti'ni kurmak. Onun için bir anda Suriye'yi, Lübnan'ı, Irak'ı, İran'ı hepsini aynı anda vuruyor. Her gün bir fitne ateşi alevleyebilir miyim? Acaba topyekün bir savaş olur mu diye Siyonist katiller bunun uğraşını veriyor.